Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Emir var. Video başlıyoruz hemen. Basın. Başka hangi videolar çekmiyorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi kardeşim. Ha başladı. Dur biraz sıkayım ben buraya. Hop al sen onları. Direkt ortaya dalalım bence ya. Gel gel tamam, benim peşimden gel, ortaya dalıyoruz. Hadi internet dayanabilirsin. Gel gel gel. Abi kutuları almışlar ya. Ha burada bir tane var. Baba gerizekalı. Pusu kurmuş orada, beni bekliyor. Şimdi Nita var. Nita çık oradan kardeşim. Allah belanı. Ha! Ay sıkamadım. Aa, kort var. Gel gel kardeşim. Bak beni mi arıyorsun? Gel gel. Ya hayır ya, kaçmak yok. Naz yapma, sonra canını doldurursun, benim canımı okuyorsun ya bak. Git git. Seni öldürmeye geliyorsun. Bek. Orada birisi var. Nita Nita. Lan leş çaldı. Gel gerizekalı. Arkadaşın nerede söyle. İlk önce arkadaşım bu. Aa arkadaşı yokmuş. Güzel. Baş. Ha, tamam. Bas kanka. Arkadaşlar siz de kulübüme katılabilirsiniz. Kurtlar ailesi yazın. Bir kişi var. O da benim. 1200 kupa olanlar, üstü olanlar gelebilir, tamam mı? Bakayım. Kurtlar ailesi yazın. Orada 1000 olanlar ya da 1200 kupa olanlar gelebilir kulübüme. Ben alayım, direkt ortaya dalalım çünkü ortada bir sürü kutu var. Baba baba Rosa. Direkt bunları böyle çatır çatır doğrayalım. Bak alttan gelenler varmış misafirler. Aha Leon. Hayır. Aha Leon öldü ki. Ben ortaya dalamam. Leon var ortada. Çünkü beni haşlar orada böyle. Dur ya. Böyle kaşlar yani. Lan lan lan.
Hayır. Az da ölüyordum ya. Gerizekalı. Pusu kurmuş orada. Arkadaşım mı ölsün? Aa, Daryl. Aşağıdan Daryl. Aa. Git git git. Bize mi dalacak? Dalarsan ölürsün kardeşim. Kaşınıyorsun ama. Kaşınıyorsun harbi. Aa, ulti çakacak. Yakın durmayalım çünkü ultisi var adamın. Oğlum keşke şuradaki taşı da kırsın. Hayır kaçma kaçma kaçma. Bak ultiyi çakacak, fazla yaklaşmıyorum. Bak isabetliyor. Orası sarı olunca demek ki isabetliyor. Tamam 4 kişi. Hala mı 4 kişi kaldı? Ben 3 ya da 3 kişi son. Ya gel gel gitmeyin. Allah Leon abi git. Haşladık. Aha. Oradan bu bize gelecek. Bu bize gelecek. Niye ben bunu buraya koydum? Aa. Yalan söyleme lan. Gitti. Yanımıza yaklaşan ölür. Ya bak. Ya yakından çok fena sıkıyor baksana. Kaç kupa? 2 kupa eksildi. Ben başka savaşçı seçeceğim. İyi alayım. Ama kostüm de iyi ha. Baksana. Dükkana bakayım. Dükkanda cini var ama alamıyorum. Şuna bak. 7 dakika olsun kapatacağım videoyu. Gel gel. Sen oradakini al, oradakini al. İster al ister alma. Yine de. Oo, sen de sen de. Bakayım. Bu sen de beni yiyecek. Gidin lan. Aç köpekler. İçeride birisi var. İki kişi orada. Şu anlık. Aa, iki tane Rico mu? Gitme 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 gitme. Öleceksin orada. Sendir bak. Yedi yüklü. Kaç kaç kaç. Ulti çak çak. Heh. 5 4 3 2 1. Geldim geldim geldim. Ortaya gitme. Hayır gel. Gel peşimden gel. Gel oğlum. Gel. Tamam gel gel. Aa bak bak Nita. Nita şeysiz öldünüz ki. Sizin kalmanızın amacı yok ki. Ya kaçma kaçma, kaçış yok. Yine yanlış yere attım ultiyi ya.
Nereden ben buradan? Aa, internet çek. Nerede arkadaşı? Aa. Gel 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 gel. Sen. Oha oo. Adam bana iki attı, gittim. Evet arkadaşlar, video beğenmişsiniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Böyle tarz videoların size yorum atmayı unutmayın. Hadi kanalıma abone olun.